Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle trafik levhalarını öğreneceğiz. Ama öncesinde koskocaman bir aile olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Hazırsanız o zaman başlayalım. Ay inanmıyorum, ne kadar güzel bir bahçedeyiz çocuklar. Bakar mısınız şuna? Ya tam da çiçekleri özlemişken, öyle değil mi? Hmm, bakın çocuklar, aşağıda bizim trafik levhalarımız var. Her trafik levhasının bir anlamı var, biliyor musunuz? Bunun sebebi ne peki, onu biliyor musunuz? Trafikte karmaşıklığın yaşanmaması için, güvenliğimizin sağlanması için trafik levhalarına ihtiyacımız var. Ve tabii ki bizim de bu kurallara uymamız gerekiyor. Şimdi sizlerle bu levhaların neler olduğunu öğreneceğiz. O zaman hadi bakalım hangisi neymiş öğrenelim. Ama öncelikle size şunu da söylemek istiyorum. Çocuklar, üçgen levhalar, üçgen ve kırmızı levhalar bize uyarı verir. Bunu sakın unutmayın. Yuvarlak ve kırmızı levhalar ise bize diyor ki yasak. Bunu sakın unutmayın. Mavi levhalar ise bize bilgi verir. Mavi levhalar bilgi, üçgen levhalar uyarı, yuvarlak ve kırmızı levhalar ise yasak demek. Unutmayın. İlk sorumuza gelelim. Taşıt giremez. Hangisi acaba taşıt giremez? Hemen bakıyorum. Bunlar değil. Evet çocuklar, şu görmüş olduğunuz var ya, kırmızı içinde beyaz çizgi. İşte o taşıt giremez demek. Hemen işaretledim ve devam edelim. Uh-oh, diyor ki bana yol çalışması. Hangisi yol çalışması? Çocuklar, bize zaten tabelalarda uyarı amaçlı resim verir genelde. Bakın burada bir tane üçgen var ve üçgen levhanın içerisinde çalışma yapan bir insan var. Bakın elinde böyle kürek gibi bir şey var. Bu ne demek biliyor musunuz? Burada yol çalışması var. Aman dikkatli olun demek istiyor. Bize uyarıda bulunuyor. Evet, doğru yaptık. Devam edelim. Yaya geçidi. Bunu siz çok iyi biliyorsunuz, öyle değil mi çocuklar? Yine resimlere bakıyoruz. Oradan yardım alıyoruz. Bakalım tam bu levhada çocuklar, bakın yerde yaya geçidinin işareti var ve üzerinde de yürüyen bir insan var. Bu ne demek oluyor? Yaya geçidi demek oluyor ve işaretliyorum. Aferin bize. Devam edelim bakalım ne geliyor sıradaki. Hmm.
Kontrollü demiryolu geçidi. Çocuklar, demiryolu demek ne demek? Trenlerin gittiği yola biz demiryolu diyoruz. Kontrollü demiryolu geçidi ise şu demek. Dikkat edin, buradan bir tren geçebilir. Aman kontrolünüzü sağlayın demek oluyor. Bakalım levhalara hangisinde var? Aa, bakın burada bir tane tren var. Gördünüz mü çocuklar? Yine üçgen levhanın içerisinde, yani bize uyarıda bulunuyor. Diyor ki dikkat, aman buradan tren geçebilir, dikkatli olun, bizi uyarıyor. Ve işaretledik. Sıradakine bakalım, bakalım neymiş? Okul geçidi. E, hepimiz öğrenciyiz. Öğrenci olmasak da eminim ki yakın zamanda okula başlayacaksınız. Okul geçidi diyorsa levhanın içerisinde ne vardı? E mutlaka öğrenci resmi olması gerekiyor, öyle değil mi? Hangisinde var bakalım? Hah, şurada var. Bakın çocuklar, üçgen resminin içerisinde, özür dilerim, üçgen levhanın içerisinde ne var? İki tane çocuk resmi var ve ellerinde de böyle çanta gibi bir şey var. Yani bize diyor ki dikkat, burada okul geçidi var, özellikle araçlar için. Dikkatli olun, buradan öğrenci gelebilir diye uyarıda bulunuyor ve işaretliyorum. Bakalım sıradaki neymiş? Üst geçit. Çocuklar biliyorsunuz trafikte güvenliğimizin sağlanması için güvenli yollar vardır. Bunlardan biri de üst geçittir. Diğerlerine peki onları da hatırlayalım. Alt geçitler, üst geçitler, yaya geçitleri ve tabii ki ışıkların olduğu yerler bizim güvenliğimizin sağlanması için konulan yollardır. Üst geçit çocuklar, bakın. Şurada görmüş olduğunuz mavi levhanın içerisinde merdiven var ve bir tane adam görün merdivenleri yukarıya doğru çıkıyor. E üst geçitlerde zaten yolların üzerinden gidiyor ya hani. O yüzden bu resim verilmiş ve mavi levha olduğuna göre bize bilgi veriyor. Diyor ki yakınlarda üst geçit var, orayı kullan. Haber veriyor yani, bize bilgi veriyor. O yüzden hemen işaretliyorum. Devam ediyoruz. Bakalım ne gelecek. Dikkat! Çocuklar, ünlem işaretini biliyor musunuz siz? Türkçe'de noktalama işaretlerinden bir tanesidir ünlem işareti. Ve genelde korku, sevinç, mutluluk gibi ifadeleri kullanmak için biz kullanırız ünlem işaretini. İşte trafikte de ünlem işareti vardır. Ve o ünlem işareti ne demek biliyor musunuz? Dikkat! Bu yolda dikkatli ol. Her an her şey olabilir diyor. Dikkatli sür, dikkatli yürü demek oluyor. Ve gördük bakın yine üçgen levhanın içerisinde ünlem işareti var ve onu işaretledim.
Bakıyorum üç tane levham kaldı. Bisiklet giremez diyor. Acaba hangisi? E bisiklet dediğine göre nedir çocuklar? Tabii ki benim levhamın içerisinde bir tane ne olmalı? Bisiklet olmalı. Üstelik yuvarlak ve kırmızı olduğu için ne demek oluyordu sevgili çocuklarım? Yasak demek oluyordu değil mi? Buraya bisiklet giremez, yasak. Üzerinde de ne yapmış? Bakın çizgisini çizmiş. E o zaman bu levhayı da seçtim. Devam edelim bakalım. Uh-oh, hastane. E bu çok kolay öyle değil mi çocuklar? Hastanenin H'sini almışlar, mavi tabelanın içine koymuşlar. Peki bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Bir kere mavi olduğu için bize bilgi veriyor. Diyor ki yakınlarda hastane var. Eğer hastane arıyorsan buralarda bir yerde diye bana haber veriyor, bilgi veriyor. O yüzden mavi levhanın içerisinde yazılır. Hastaneyi de işaretliyorum. E son bir tane kalmış. Bakalım o neymiş? Yaya giremez. Çocuklar, trafikte bazı yollara kesinlikle yayaların girmemesi gerekiyor. Çünkü kaza riski çok yüksektir. Eğer oraya yayalar girerse Allah korusun bir kaza olabilir ve ciddi şekilde yaralanabilirler. Bu yüzden de o yollar yasaklanmıştır. Tabii ki bakın çocuklar, bu tabelada olduğu gibi bir kere yuvarlak olduğu için yasak anlamına geliyor. İçinde de bir baba ve bir tane de çocuk var. Bu ne demek oluyor? Buraya yayalar giremez. Burası sadece arabalar için demek oluyor. Ve işaretliyorum. Bakalım bakalım bakalım. Hepsini doğru cevapladık çocuklar galiba. Heyecanla bekliyorum. Oo, aferin bize çocuklar. Skorumuz onda on. Hepsini doğru cevaplamışız. Aferin bize. Tebrik ediyorum hem kendimi hem de sizleri. Bu güzel oyunda benimle beraber olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve sevgili çocuklar, umarım size faydalı olabilmişimdir. Ben çok mutluyum sizlerle beraber olduğum için. Böyle güzel videoların devamının gelmesi için ne yapıyorduk? Eğer kanalımıza hala abone değilseniz bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Sizlerle ben kocaman bir aile olmak istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğlenirken öğrenmeye devam edin. Hepinizi kocaman öptüm. Görüşmek üzere. Bay bay.